bir milyon kişi başlayacak hocam. İlk üç yüz bin kişisi zaten bizim İslam aleminden.
İfrit'in karargahını görmek isteyen Amerika'daki elli birinci bölgeyi araştırsın.
Silikon Vadisi'nin olduğu yer mi orası?
Bunu U F O'lar... Tabii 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 tabii. Tamamen kurak. Şimdi Kur'an'da yirmi dört bilimsel gerçek var mukaddes. Ne bu? Dünya uçlarından eksilecek diyor. Peki bilimsel olarak da bu kabul edildi mi? Edildi. Peki şu an Türkiye beş metre kaydı mı? Çok fazla havaya o sentezi sentetik karıştıracaklar. Ve karıştırırken aynı o elli birinci bölgedeki çıkmayan otları bizim ülkemize çıkarmayacaklar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki önce dua için, dua için toplayana dua edin. Dua için toplayan annesi babasına dua edin. Sonra ümmeti Muhammed için, en son kendiniz için. Tamam mı? Allah mukaddes ama annesine babasına razı olsun. Biz şimdi bu dua edelim. Şimdi şöyle bir şeyler var. E, Deccal, cinler, ifritler, büyüler yapılıyor, ülkemiz şu yapılıyor. Bakın bu bugün başlamadı ki. Bugün başlamadı. Bu bugün başlamadı. iki bin yılına girdik, başladı. iki bin yılına girdik, artık bu sürüngenler dünyaya yayılmaya başladı. Nasıl yayılmaya başladı? Mukaddes Hanımcığım, reenkarnasyon nereden geldi biliyor musunuz? Reenkarnasyon. Cinler bir bedene giriş yaparlar. O insanın bedenine hapsederler. Bu Harut'la Marut'un büyü ilmini öğrettiği kişilere kötüye kullanmayın deyip şeytan teslim olanlar var ya. Onların bedenleri öldüğü zaman onlarla beraber iş yapanların bedenlerine başka bir bedene giriş yaparlar. Başka bir bedene giriş yaptığında cinler bunu reenkarnasyon olarak değerlendirirler. Yani beden ne kadar ölürse ölsün biz başka bir bedene giriş yaparız, tekrar geliriz. Yani ölüp tekrar dirilme meselesi cinler getirmiştir. O yüzden reenkarnasyon yoktur bizde. Cinlerin verdiği bir ayardır. Şimdi Deccal'ın gelmesi için ne olması lazım? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyecek sayı çok az kalması lazım. Bir, Amik Savaşı, Merhame-i Kübra olması lazım. Su Savaşı. Su Savaşı'nda İslam ordusu üç yüz bin kişi olacak.
Bir, bir milyon kişi başlayacak hocam.
Bir buçuk
Bir, bir, bir milyon kişi başlayacak hocam.
üç yüz bin. Bravo.
İlk üç yüz bin kişisi zaten bizim e, İslam alemleri aleminden üç yüz bin kişisi ilk safhada ilk önce kaybedilecek, şehit edilecek. Kalan üç yüz bin kişi ciddi yani savaşacak. Kalan üç yüz bin kişiyle Vatikan düşecek.
Kaçacak. Kaçacak.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Merhame-i Kübra Amik Ovası'nda savaş çıktığında İslam ordusu
Amik Ovası nereden başlıyor hocam? Antakya'dan başlıyor.
peki, zaten peki güneşin batıdan doğması nereden olacak?
Antakya'dan başlıyor hocam.
Güneşin batıdan doğması o da Antakya. Şeytan Antakya'da tövbeye eğilecek ama kapı kapanacak. Şeytan da Antakya'da tövbeye gidecek. Hadislerde geçer.
Antakya, e, hocam ben her şey Allah'tan. Ne bir nefes önce ne bir nefes sonra.
Amenna. Amenna.
Şehitlerimiz şehadet olarak seçildiler. Liyakatları şehadet makamına gitmek. Liyakatları oydu.
Evet.
Yani onlar öyle şanslılardı ki o mertebeyi seçtiler, seçildiler sevgili canlarım. Bizler kendimiz için dua edelim. Şimdi Amik Ovası Savaşı oradan başlayacağı için bu bir harp teknolojisidir. Ne olursa olsun dalga geçenler de oluyorlar. altmış atom bombası. Yani bunu daha önce Lemurya'da da yaptılar. Mu kıtasında yani. Sevgili hocam. Mu kıtası, hep bunları anlatıyorum. Hep şey derler. Yani ne alaka? İslam'la ne alaka? İslam bin beş yüz yıl önce Hazreti Peygamberimiz geldi. Mu kıtası yetmiş bin yıl önce battı. Aynı şeylerden bahsetmiyoruz. Onlar da Adem'in, Hazreti Adem'in çocuklarıydı. Şimdi konuyu asıl nereye getireceğim? Siz ne güzel anlatıyorsunuz. Dipnotunuzu da unuttunuz. Sözünüzü kesin, dipnotu da hatırladım.
Estağfurullah.
Dipnotu da soracağım tekrar. Siz diyorsunuz ki Amik Ovası savaşı Antakya'dan başlayacak diyorsunuz sevgili hocam. Ve şeytan Amik Ovası'nda, yani Antakya'da, orayı anlatın.
Tövbe edecek. Güneş, güneş diyor. Şimdi güneş ne yapıyor? Doğudan doğuyor. Batıdan da batıyor. Batıdan doğmaya başladığı zaman şeytan direktman Antakya'da tövbeye eğilecek. Ama o çoktan o tövbe kapanmış, kapısı kapanmış olacak. Antakya'nın sırrında bir tanesi bu var. Şeytan tövbe için Antakya'da tövbe için diz çökecek Allah'a. Ama geç kalacak. Geç kalacak. Antakya çok önemli. Şimdi bunun evveliyetinde şu an sistem deccalizm sistemi diye adlandırılıyor ya. Daha o sisteme gelmedik. Acele etmeyin. O sisteme nasıl gelmeli? Şundan dolayı. Şu an bizim girdiğimiz sistem, şu anki savaş ifritlerle oldu, olan. İfrit. İfritlerle şu an biz mücadele ediyoruz. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme düşmanlık etmiş üç grup var. Mukaddes Hanımcığım. Üç grup. Bakın üç grup. Birincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Mesud'la cinlere Kur'an okumaya gittiğinde bazı cinler iman etti, bazıları etmedi. Aleyhisselam bizi üç halde uyarıyor. Bir, ifritlerden korunun. İki, Ümmü Sıbyan'dan. Ümmü Sıbyan ne? Ümmetimin diyor çoğalmasını istemez bu cinler. Ümmü Sıbyan sadece ve sadece kadınlarla uğraşır.
Kadınların rahmine oturur, onların çocuklarının düşük yapmasını sağlar. Bu sahih bir hadistir. Ümmetimin çoğalması istemezler. Üçüncü de Dasim denen şeytandan korunun diyor. Dasim denen şeytan kim? Karı koca arasını bozan şeytan. Başka hiçbir şey yok. Karı koca arasını bozuyor. Büyücü cinleri. Karı koca arasını bozacak. Onlara tılsımlarını etki hale getirecek. Onların frekanslarını bozacak, algını bozacak. Onlara vesvesil hannes, vesvese verecek. Cinleri toplayan şeytanın çocuğudur.
Evet.
Şimdi bu üç el oldu mu?
O yüzden.
Bu iki el var mı? Çok fazla düşükler var mı? Tıbbi bir sorun olmadığı sürece var. Doğu Anadolu'da çok var bu. Peki karı koca arasında bozulmalar haddi aştı. Biz şu an üç şeyle uğraşıyoruz. Bir ifritle, iki ümmü sıbyanla. Şimdi ümmü sıbyanlar elhamdülillah bu ümmetin feraseti arttığı için çocukları düşüremiyorlar ama bu çocuklar sara, epilepsi, otizm ya da disleksi tanısı koyuluyor. Düşüremediği için. Ya da yıldızı düşüyor. Çabuk nazar çekiyor. O cinler anneden sonra çocukla uğraşır. Şimdi ne oluyor? Çok, o ümmü sıbyan anneden kopup çocukla uğraşmaya başladığı zaman öldüremeyince ona beyin hastalıkları verir. Peki ev ne oldu? Evde şu oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki evli olanlar evine girdiğinde mutlaka şu, şunu yapsın. En kısası olarak, en kısa. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kebir, Ya Zülcelali vel İkram. Ve evine girdiğinde selam versin diyor hanımına. Neden bunu yapsın diyor? O diyor Dasim denen şeytandan diyor hanesini korur. Eğer diyor bunu yapmaz evine girerse o evde bir tartışma olur. O evde kavga olur. Huzursuzluk olursa kendilerinden bilsinler. Şu an bizim Deccal zamanımız daha yeni. Ne başlattılar? W W W World Wide Web. Dünyayı örümcek ağı gibi oluştu. Bu ne oldu? Bunun sebebi şu neydi? Biz bunu hep ne anladık? Deccal'ın hizmeti anladık. Her eve girecek. Evet Deccal ama bu Deccal'ın bir kolu.
Evet.
Bu kol ne? Deccal'ın kolu olma sebebi çocuklarımızı sosyalleşmekten uzak tutacak. Yani farklı bir alem. Çocuklar evlerinden çıkmıyor. Niye? Çünkü onlar iç dünyasında farklı bir dünya kuruyorlar. Ve şu an bizim bulunduğumuz dünya onlara çok saçma geliyor. Gençlerle bizim aramızda iki problem. Bir dil problemi var, iki inatlaşma. O yüzden Deccal korkusundan bir kopun. Daha çok işler var. Şimdi Amik Ovası ile ilgili ne bu Hanım?
Evet. Bunu bekliyorum hocam.
Şöyle, İslam ordusu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Önce dokuz yüz bin kişi olacak. üç yüz bin kişi şehit olacak. üç yüz bin kişi kalacak. üç yüz bin kişi galip gelecek. Yani üç yüz bin kişi kalacak.
Evet. Evet.
Peki üç yüz bin kişinin karşısında kaç bin kişi olacak? bir buçuk milyon.
Bir buçuk milyon. Beş katı olacak. Birleşmiş Milletler, NATO, Avrupa Birliği, bütün iblisin çocukları olacak.
Bir buçuk milyon.
Evet hocam.
İfrit'in karargahını görmek isteyenler elli birinci bölgeyi araştırsın. Tamam mı? İfrit'in karargahını görmek isteyen Amerika'daki elli birinci bölgeyi araştırsın. Tamam mı?
Biraz detay.
Amerika. E tabi şöyle detay.
Detay.
Geçen ay Rus büyücüsü çıktı. Dedi ki Rus büyücü. Rus bu büyücü çıktı. Dedi ki Amerika'nın dedi elli birinci bölgesinde dedi frekansları dedi öyle kuvvetlendiriyorlar dedi. Ama orada dedi oranın bulunduğu alanda biliyorsunuz yeşillik olmayan alanda enerji frekans artmaz. Enerji frekans yoğunluğu olmaz. O alan tamamen kuraktır. O elli birinci bölge.
Evet.
Tamamen kuraktır. Ve dediler ki, dedi ki kadın oradaki enerji ve frekansı dünyaya yaymak, yani orada kötü enerji, kötü frekans yaymak için başka yerden yardım almaları gerekiyordu. Çünkü toprakta o verimlilik yoktu.
O Silikon Vadisi'nin olduğu yer mi orası?
Bunu U F O'larla tabii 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 tabii. Tamamen kurak. Yeşillik yok. Şimdi şöyle düşünün Mukaddes Hanımcığım. Ot bitmeyen yerde, tamam mı? Negatifler. Yani biz hep cinleri yerin üstünde zannediyoruz. Yerin altında Allah'ın hapsettiği cinler var. O cinleri ancak toplu ayinler çıkartabiliyor. Şimdi o elli birinci bölgede U F O, uzaylıları çağırmak istediler.
Evet.
Ve onun akabinde o elli birinci bölgede kitaplar yazıldı bunlarla ilgili. Biz çok kitaplar okuduk bunlarla ilgili. Diyorlar ki o kadar çok büyük bir sıkıntıya girdik ki ve hapsedildik ki canımızı zor kurtardık. Şimdi elli birinci bölgeye iki kilometreden daha yakın yaklaştığında tık sniper'la vururlar seni, indirirler.
Hı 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 hı.
Şimdi orası tamamen bu Elon Musk'ın, bu işte diyor ya Elon Musk, güneşi diyor soğutmak lazım. Nasıl yapacaksın? Atom atacağım diyor silah bombayı diyor. Tabakayı deleceğim diyor. Kur'an ne anlatıyor? Bakın şimdi Kur'an'ın deliline bakın. Şimdi Kur'an'da yirmi dört bilimsel gerçek var Mukaddes Hanım. Ne bu? Dünya uçlarından eksilecek diyor. Peki bilimsel olarak da bu kabul edildi mi? Edildi. Peki şu an Türkiye beş metre kaydı mı?
Evet hocam.
Nereye doğru kaydı?
Kaydı. Batıya doğru.
Batıya doğru. Peki batının devamı neresi? Kutuplar. Erime.
Evet hocam.
Direkt o kutuplarda erime olacak ve dünya ilk ucundan eksilmeye başlayacak.
O dünya ilk ucundan eksilmeye başladığında yapay bulutlarla, yapay güneşlerle belirli bir şeyleri sentetik, sentetikleştirecekler. Yani çok fazla havaya o sentezi sentetik karıştıracaklar. Ve karıştırırken aynı o elli birinci elli birinci bölgedeki çıkmayan otları bizim ülkemize çıkarmayacaklar. Zaten şu an bunlar büyük ihtimal iki bin yirmi dörtte üç tane yasak gelecek. Bitkisel bitkisel şeylerde, işte çörek otu gibi şeylerde sentetik madde olma şartı gelecek. Şu an bununla ilgili bir çalışma var. İkincisi, alternatif tıp kesinlikle yasaklanacak. Kesinlikle. Şimdi alternatif tıpı yasaklamak için ne yapmak lazım? Doğal olan bitkileri sentetikleştirmek lazım. Ama önce havanın sentezini bozmak lazım. İşte iklimdeki bozukluklar buradan başlıyor. Peki bunun için ne yapmak lazım Mukaddes Hanım? Şöyle düşünün. Aynı İsrail Devleti'nin nasıl kurulduğunu hesaplayın. İsrail Devleti nasıl kuruldu? Önce zenginleştirilerek, değil mi?
Hı hı.
Zengin olması lazım. Peki nasıl zenginleşti? İngiltere, Amerika bir ülke değil. Bunlar şirket.
Hı hı.
Bu şirketler para pompaladı. Fakat bu paralar sadece askere ve oradaki bürokrasiye yeterdi. Peki İsrail ne yaptı? Şöyle bir yaptı. İsrail cinlerle yerin altındaki hazineleri aramaya başladı. Ve yerin altındaki hazineyi çıkarttı. Bu hazineler de yetmeyince Suriye, Filistin'deki hazineleri saldırmaya çalışıyorlar. Şu an Suriye niye üçe bölündü? Niye üçe bölündü? Oranın toprağı için mi? Hayır. Yerin altındaki altınlar için.
Hocam, devam edin siz.
Buyurun.
Hocam bir dakika. Kahramanmaraş'ta altı bin metre derinlikte aşağıda U S A'nın, Amerika'nın petrol arama çalışmaları vardı. Yani deprem altı bin mi? Ben bunları şimdi konuşmuyorum. Zamanı değil de, yani ayıp olur şimdi zamanı değil diyoruz ama birileri konuşmaya başladı sanıyorum. altı bin metre altında Kahramanmaraş'ın petrol çalışmaları yapıldı ve depremde altı bin metre aşağıda oldu. Ve bugün e, hangi şehrinde bilmiyorum Kahramanmaraş'ın bir dağda yanma başladı. Dağ alev alev yanıyor, duman tütüyor hocam. Bitmedi. Yine Kahramanmaraş'ın birçok köyünde birkaç tane, bunu ben sosyal medyada gördüm. Yerden su çıktığını zannediyorlar ama böyle fokur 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 kaynıyor ama yanıyor. Su değil, petrol çıkıyor. Şimdi bir, bu Kahramanmaraş'taki petrol yani madenleri aşağıdaki petrol çalışmalarında bir şey mi yaptılar? Ya da iki, deprem olduğunda bu petrol yatakları harekete geçip yukarıya doğru mu çıkmaya başladılar? İki tane soru geliyor insanın aklına. Bunlar orada bir şey mi patlattılar?
Yoksa bu kayma olduktan sonra petrol yatakları mı harekete geçti? İki tane şey.
İkincisi, ikincisi doğru. İkincisi doğru. İkincisi doğrudur. Kayma olunca o hareketlilik oluştu.
Saçmalamayın, orada kaplıca var demiş. E, su yanıyor hocam. Su yanıyor. Yani bu kaplıca, ben Afyonluyum ve Denizli'de oturuyorum.
Şöyle anlatayım. Hı hı.
Her yerde kaplıca biliyorum. Ben hiçbir kaplıcanın alev alev yandığını görmedim. Dağların ateş saçtığını görmedim.
Yok tabii canım.
Bunların saçmalamayın diyen kardeşim derhal burayı terk et.
Şimdi şöyle zahiri hallerde şöyle bir şey var.
Evet.
Bakın Akdeniz'de biz ilk sondajı vurduğumuzda, Fatih sondajını vurduğumuzda Amerika'da yirmi beş yıllık sondaj şirketleri iflas etti. Aynı günde üç şirket iflas etti.
Hı hı.
Ve Cumhurbaşkanı zaten dedi ki biz Akdeniz bölgesinde varız. Şeker var. Biz varız. Ve bundan sonra Türkiye artık petrolle ilgili, hatta Rusya zaten bu konuyla ilgili bu en son Ukrayna olayından sonra dedi ya biz Türkiye'ye petrol vereceğiz satın, o satacak artık diye. Türkiye bunu kabul etmedi. Niye kabul etmedi? Türkiye çünkü zaten Siirt'ten başladı. Kazı alttan petrol aramaya. Onun dışında Zonguldak'ta başladı. Türkiye'nin bütün yerlerinde bu vardı. Fakat şöyle bir şey var Mukaddes Hanım. Şu durumların mantıksal gelmemesi için insanlara şu kitabı okumasını tavsiye ediyorum. Hain Naum diye bir adam var.
Hı hı.
Hain Naum.
Hı hı.
Hain Naum denen bir adam var. Bakın bu adamı okumadan olaya ne olup olmadığını anlamanız, anlamanız çok saçma. Hepinize saçma gelir. Önce Hain Naum'u bir araştırın. Bakalım bu kimmiş? Bu Hain Naum'u bu Türkiye'ye dört tane Cumhurbaşkanı çıktı anlattı. Bir, Turgut Özal. İki, Erbakan. Üç, Ecevit. Şimdi Tayyip Erdoğan anlatıyor. Kim bu Hain Naum? Atatürk zamanında böl parçala işlet sistemini getiren, Mason hocaları Türkiye'de aktifleştiren bir adam. İsmet İnönü'ne destek verdiği birisi. Şimdi bu Hain Naum kimdir biliyor musun Mukaddes Hanım? yüz yıllık anlaşma yapılıyor, yaptırıyor. yüz yıllık anlaşmada yeraltı madenlerini ve kaynaklarını asla çıkarmak izin protokol var. Bakın internete girin, Hain Naum protokolleri yazın. Okuyun, okuyun. Okumadığınız bir şey hakkında doğru ya da yanlış bilemezsiniz. Bu şu anki konuşulan konu daha bugün yeni yeni insanların idrak ettiği bir konu. Allah'tan cep telefonu var da oldu. Siz gelin bakın bakalım. Bundan önceki devlet başkanı, başbakanlık yapmış bir ülkede Erbakan Hoca, başbakan bu adam. Başbakan, Allah rahmet eylesin. Koskoca stadyumda Hain Naum'u anlattı. Bu adamı okuyun diye. Bu adam böl, işlet sistemini getirdi. Köleleştirme sistemini getirdi. Erbakan Hoca, başbakan bunu anlattı. Ders gibi anlattı. İnsanlar dinlemedi. Dinlemedi. Turgut Özal anlattı. Adamı zehirlediler, dinlemedi. Ecevit anlatmaya başladı, dinlemedi. Yani insanlar dinlemiyor. Kardeşim, öncelikle şunu bilin. Bu sistem Atatürk zamanında başladı. Yani Vahdettin, Allah rahmet eylesin, rahmetli olduktan sonra Atatürk Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcından sonra Hain Naum denen adam yaklaşıyor. Ama bu adam nasıl yaklaşıyor biliyor musunuz Mukaddes Hanım? Atatürk'e yaklaşmıyor. İsmet İnönü'ye yaklaşıyor.
Hatta İsmet İnönü ile Atatürk'ün arasında konuşmalar var. Bana kırgın mısın paşam diye. Bunlar kayıtlarda geçerli. O yüzden insanlara tavsiye. Bugün saçma dediğiniz şeyleri saçma demeniz için elinizde bir dona olması lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nin coğrafyasını bilmeniz gerekiyor. Bugün Güneydoğu, Doğu bölgesi dediğiniz bölge, Güneydoğu bölgesi, ben hepsini gezdim. Ben yirmi bir ay askerlik bulundum. Bütün yerde gezici komandoydum. Siirt Tillo'dan e, Pervare'yi, Batman'ı, Diyarbakır Bismil'i, Kulbu, Tunceli Hozart'ı hepsini gördüm ben. Ve siz orada şu an ciddi anlamda bakın Güneydoğu, Doğu, Doğu Güneydoğu'da orada sünnetin en kuvvetli yaşandığı yer. Siirt Tillo alimlerin en çok olduğu yer, evliyaların olduğu yer. on altı yaşında çocuklar sokakta fıkıh işliyorlar. Siirt'te, Siirt'te sondaj yapıldı. Sondaj yapıldı. Siirt valisi çıktı açıklama yaptı. O ben iki, ben iki bin on birde askerdeyken sondajlar o zaman başlamıştı. O zaman biz gidiyorduk oraya koruma yapıyorduk. Hatta benim askerlik yaptığım Siirt'te belli bir üç ay görev yaptığım yerde e, Tansu Çiller'in koruması o esa kellesi kopuyor helikopterde. Kellesi kopuyor, trafik kazası, e, helikopter kazası yaşadığı yer. Siz Doğu bölgesini, Güneydoğu bölgesini bilmeden şu saçmadır, bu saçmadır derseniz o zaman ne olur biliyor musunuz? Sizin saçma dediğiniz şeyleri dışarıdaki insanlar gelir gerçekleştirir. Ya Allah aşkına Mukaddes Hanımcığım ya aklınız mantığınızı bir Göbekli Tepe'yi konuşuyoruz değil mi? Göbekli Tepe'yi kim buldu? Almanlar buldu. Niye buldu Almanlar?
Şimdi.
Niye Almanlar buldu? Göbekli Tepe'nin bulunduğu yerde bizim halk ne yapıyordu biliyor musun Doğu bölgesinde? Gittim o çalışmada bulundum ben. Bizzat Göbekli Tepe kazısı çalışmasında bulundum. Resmi evramda mevcuttur. Instagram atarım. Devletin bizzat izin verdiği. Diyorlar ki burası eskiden çocuğu olmayan insanların adak kestiği yerdi.
Evet.
Ot bitmiyordu burası. Ot bitmiyordu diyorlar. Ve o Göbekli Tepe'yi nasıl bulurlar biliyor musun Mukaddes Hanımcığım? Göbekli Tepe'yi şurada bulurlar. İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrut'un putlarını yıktığı yerden itibaren bir araştırma yapıyorlar. Ve o alan sürekli genişliyor. Yani o alanda ot bitmemesi, oranın kuraklık olması takip ediyorlar. Ve yer altında sismik cihazlarla orada farklı bir yapının olduğunu anlaşılıyor. Çok derin bir boşluk. O boşluğun altında bir tabaka. O tabakanın orada bir yer olduğunu görüşüyor. Şimdi sen bu durumları geçmişi okumazsan, bunlarla ilgili çalışmaların olduğunu bilmezsen, kendi coğrafyanı bilmezsen bugün sıkıntı yaşar.